Melis'le İpek resim yapıyor arkadaşlar.
Bak bir tane daha yaptık.
Çok güzel.
Evet.
Bunlar. Ben bunu aynısını yaptım.
Oo.
<laughs> Bunu ben yaptım, bunu İpek yaptı.
Aa, çok güzel olmuş.
Bunu da ben yaptım.
Bu da çok güzel.
Burası yılanın başı, burası da yılanın diğer kafası.
Wow. Gerçekten çok güzel olmuş. Renkler birbirine çok uyum sağlamış.
Şimdi de baba böyle ikiz yapıyoruz. Birbirine zıt karakterli ikiz yaptık. Bu iyi, bu da kötü.
Aha, kafaları birleşik, vücutları mı ayrı?
Evet, ikiz.
İkizler. Çok güzel. Gerçekten renklerin uyumu da birbirine bayağı bir iyi olmuş. Çok güzel.
İpek boyasın, ben hemen başka bir şeye çizeceğim.
Biz resim yapmayı çok seviyoruz değil mi?
Evet.
Ailecek. Hep birlikte bazen böyle resim saatlerimiz oluyor. Ödevlerimizi yaptıktan sonra çocuklar
Ben yaptım. Bu benim ödevim.
bu şekilde güzel çalışmalar yapabiliriz. Melis'le İpek de resim yapıyorlar. Resim yapmayı çok seviyorlar.
Böyle. Ben değişik bir şey yaptım.
Melis çok güzel olmuş mu?
Evet.
Evet, gerçekten güzel. Çok güzel bir çalışma.
Bitti. Benimki bitti.
Ben M harfi çizdim.
M harfi yaptın. Melis'in M'sini yaptın. Onunla ilgili bir herhalde ortaya güzel bir çalışma çıkacak gibi görünüyor.
Ben de boyayabilir miyim? İyi.
Ben şimdi sana İpek yapacağım, tamam mı? Ama ben bitireyim, hızlıca boyayayım. Çünkü böyle olsak çiz şimdi İpek.
Yok yok.
Burası olmaz, burası olmaz. Heh, bak buraya çizebilirsin. Ama böyle ben tutmam lazım.
Ama kalemi öyle açmıyoruz.
Ama elim dolu.
Ben aynısını yapacağım.
Neyi?
Resmin aynısını yapacaksın. İpek'in ne yaptığı sürpriz olsun.
Evet. <laughs>
İpek, o sayfa boş mu yoksa boş sayfayı mı yapıyor?
Evet, boş boş.
Tamam. İpek'in yaptığını birazdan göreceğiz. Sürpriz olsun İpek'in yaptığı. Sen orayı kaldırdın, böyle paravan gibi oldu. Görünmüyor yani. Ortada bir duvar gibi yaptın. Onun ne yaptığını şu anda göremiyoruz çocuklar.
<laughs>
Bakalım ne ortaya çıkacak. Ben çok merak ediyorum.
Ben Melis'in M harfini
İpek, senin yaptığın sürpriz olacak.
Melis de M harfini boyuyor. Melis'in M'sini.
Evet, etrafını boyuyorum.
Etrafına da değişik bir çalışma yapıyor.
Bitti.
Seninki bitti mi?
Bitti mi?
Ama
Gösterelim mi?
Yok, şaka şaka.
Tamam.
tam bitmemiş.
Başka renklerle de yap İpek, hep morla olmaz.
Başka renklerle de yap da böyle daha güzel görünsün İpek.
Nasıl tutacağız bunu? İpek
O öyle İpek elinden tutabilir.
durmuyor ki baba.
Tuttu galiba.
Öyle mi? Ha evet, tuttu.
Hem tutup hem çalışmasını yap.
Bitti. Bitti mi?
Seninki bitti mi?
Başka renklerle de yap bence.
Başka renklerle de yap. Sürpriz, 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 sürpriz.
Mavi verir misin be? Tamam. Aa, mavi.
Sürpriz, sürpriz.
Ben gördüm.
Bakma.
Bakmıyorum, görmüyorum.
Ben gri yapacağım.
Gri de yap bakalım.
Ay nasıl tutacağım ya? Ay. Ne oldu?
Bir şey olmadı, bir şey olmadı.
Tamam.
Ah, görür gibi oldu.
<laughs>
Olmadı, hiçbir şey görünmedi, görünmedi.
Ben böyle taşırarak bilerekten boyuyorum. Değişik bir şey yapacağım öyle. Böyle taşırarak boyuyorum.
Ha, özellikle taşırıyorsun.
Hı hı. İpek şuradan ben moru alayım. Tamam. Bunun etrafını morla boyayacağım.
Yok bu. Ha.
Ne?
Yok bir şey.
Ağzından bir şey kaçırdın galiba.
Yok, onu yapmadım.
Onu yapmadın mı? Ha, Roblox gibi bir şey çıktı ama Roblox'u yapmamış arkadaşlar.
Yapmadın mı? Bitti mi İpek seninkisi?
Yok. Bana sarı versene bir.
Tamam. Aa.
Çok değişik tatlı. Taşını. Hadi yapalım.
Ben bunun yarısını farklı renkte boyayacağım.
Bitti. Yok.
Bitti mi?
Ya ay pembe yok ya.
<laughs>
Ben İpek'inkini merak ettim. Sen sonra tamamlarsın Melis.
Tamam. Bekleyeyim mi baba ben de? Yoksa çizeyim mi?
Daha sonra tamamlarsın.
Tamam.
Ben İpek'inkini çok merak ediyorum. Sen merak ediyor musun?
Evet İpek hadi bitir artık.
İpek.
Ben gördüm ama. <laughs>
İpek.
Ay çok güzel şeyler çiziyor İpek.
İpek sabırsızlanıyoruz.
Dur hemen şu M'yi tamamlayayım.
Hepimiz bekliyor. Açalım mı?
Hayır.
Açalım mı?
Ben hemen şu M'yi
Açmayalım.
Hadi ne olur açalım.
boyuyorum.
Hayır. Bitmedi.
Nasıl bitmedi İpek?
Bitmedi mi?
Yok.
Hadi bakalım.
Ben hızlı M'yi boyadım.
Sen de bu arada tamamlayayım dedin. İyi yaptın.
Hı.
Diğer geri kalanını da tamamladın.
Evet.
3 2 1 ve İpek'in yaptığı arkadaşlar.
Açalım.
Yapboz yaptım.
Roblox.
Vay.
Burada da karakterleri çizmiş.
Roblox. Roblox ve kalpler, kalpler. Kalpler var mıydı?
<laughs> Evet, kalpleri şimdi yaptı.
Yeni mi yaptın? Kalpleri şimdi yaptı. Roblox'u yaptı ve iki karakter yaptı arkadaşlar İpek.
Evet.
Çok sürpriz oldu. Çok güzel çalışma.
<laughs> Ben de böyle.
Bu da Melis'in çalışması. İkisi de çok güzel.
Evet.
Harika yaptınız.
Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.